Son zamanlarda Erman sana ev işlerinde ne çok yardım ediyor, ne kadar şanslısın yorumlarını alıyorum. Çok tatlısınız ama küçük bir düzeltme geliyor. Erman bana yardım etmiyor. Nasıl ya? Bu gördüğümüz ne o zaman? Dediğinizi duyar gibiyim. Gelin bunu bir enine boyuna konuşalım. Erman bana yardımcı olmuyor çünkü bu yardım değil. Bu bir lütuf değil. Bu olması gereken. Ha peki kendimi şanslı hissediyor muyum? Evet, hem de çok. Ama sebebi ev işlerinde bana yardım etmesi değil. Ev işlerini yaparken kendini bana yardım ediyormuş gibi görmeyecek kadar olgun bir erkekle evli olmam. Şansım tam olarak bu. Gelin size minik bir gerçek söyleyeyim. Bizim evde görev çizelgesi yok. Puantaj yok. Dün sen süpürdün bugün ben yıkayayım diye nöbet sistemi hiç yok. Çünkü biz aynı evi mecburen paylaşan ev arkadaşı değil, aynı hayatı paylaşan hayat arkadaşı olalım diye yola çıktık. Biz bu evde birlikte yaşıyoruz, birlikte yoruluyoruz, birlikte sinir oluyoruz, birlikte keyifleniyoruz ve birbirimizin gününü, haftasını, ruh halini o kadar iyi biliyoruz ki ev işleri zaten sessiz bir anlaşmayla kendi sahibini buluyor. Zorlama yok, tartışma yok, liste yok. Yani acı yok Raki, acı yok. Erman bir yetişkin, ben de bir yetişkinim. Evlenecek kadar büyüdüysek sorumluluk alacak kadar da büyümüşüzdür. Ev işinin bütün yükünü bir kişiye bırakmak mı? Bana hiç romantik gelmiyor. Çünkü ev işi kim ne derse desin görülmüyor, duyulmuyor ve yeterince takdir edilmiyor. Düşünsenize, adam çalışıyor, kadın çalışıyor, kadın bir de ev işi yapıyor, kadın bir de çocuk yapıyor, çocuğa bakıyor, yemek yapıyor, misafir ağırlıyor, üstüne bir de kocasını mutlu etmeye çalışıyor. Dışarıda fiziken çalışıp evin yükünü paylaşan erkeğe evine bakan adam, tüm yükü üstlenen adam deniyor. Ama evini pırıl pırıl yapan, çocuğuna bakan, hayatı omuzlayan kadına aynı cümle kurulmuyor. Bu salakça zihniyetin değişmesi gerekiyor ama bu videonun ana konusu o değil. Asıl konu şu: evlilik bir tercih, herkes evlenebilir ama mesele evliliği çileli bir yol değil, güzel bir yolculuk yapmak isteyen doğru insanı seçebilmek. İnanın evleneceğiniz adam 2 ayda tanınmıyor. Trendyol'dan kazak alır gibi düşünmeden de seçilmiyor. Enine boyuna düşünmek, yaşam kültürün el veriyorsa beraber yaşamak, tatile çıkmak, birlikte bir kap yemek pişirmek, evine gittiğinde odasını nasıl tuttuğunu görmek, suyunu kendi mi alıyor, başkasından mı istiyor? Bunlar inanılmaz ipucu veriyor. İşaretler ve sinyalleri kaçırmamak gerekiyor.